Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, ülkemizin yaşamış olduğu bu büyük felaketten sonra yavaş yavaş artık videolarımıza da başladık. Borsa İstanbul'da bugün açıldı. Tavan olarak açtık arkadaşlar. yüzde dokuz nokta seksen sekizlik bir artış var. dört bin dokuz yüz elli puandan kapattı. kırk dokuz milyon yedi yüz seksen bir milyonluk bir hacim var. Normal zamanlara göre hacim yarı yarıya düşük. Tabii ki bu e, neden olduğunu anlayabiliyorsunuzdur artık. Tedbirler dolayısıyla alınan bu düşük hacim söz konusu. Evet, bugün yeni iş anlaşmaları ile ilgili haberler yaptık ve üçüncü haberimde arkadaşlar akşam seansında sabahtan da çok yaptık. Aksa Akrilit Kimya Sanayi Anonim Şirketi kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim. Evet, Aksa Akrilit kar payı dağıtıyor arkadaşlar ve bununla ilgili bilgilendirmede bulundu kamu aydınlatma platformuna. Buradaki bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Eğer kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bize bir destekte bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Başlayalım haberimize. Kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Yapılan açıklama düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Evet. Pay biçiminde ödeme ödenmeyecek diyor. Para birimi Türk lirası, nakit kar payı ödeme şekli peşin. Yani para olarak ödenecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir T L nominal değerli payı ödenecek nakit kar payı iki nokta kırk bir kuruş. Ee, bu iki nokta on altı kuruşa düşüyor arkadaşlar. Net olarak baktığınızda on yedi kuruşa yakın işte. Yani stopaj oranı düştükten sonra. Evet. Akrilik Kimya Sanayi Anonim Şirketi'nin, Aksa'nın yönetim kurulu üyeleri Türk Ticaret Kanunu madde üç yüz doksan dördüncü uyarınca aşağıdaki kararı almıştır. Sermaye Piyasası Kurulu'nun seri iki no on dört bir sayılı tebliğ hükümleri çerçevesinde düzenlenmiş finansal tablolarında yer alan konsolide bilanço net dönem karımız üç milyar dört yüz yirmi iki milyon otuz yedi bin beş yüz doksan yedi Türk lirası olup vergi usul kanunu hükümleri çerçevesinde düzenlenmiş mali tablomuzda yer alan net dönem karımız bir milyar yedi yüz yirmi beş milyon sekiz yüz yirmi altı bindir diyor arkadaşlar. İşte burada yedek akçeleri şunları bunları ayırdık diyorlar hepsini. Ve kalan tutar olarak da üç milyar dört yüz beş bin T L'den yedi yüz altmış dört bin elli T L tutarındaki ikinci temettünün bir T L nominal değerli payı isabet eden temettü tutarı brüt iki nokta otuz altı, net de iki nokta on dokuz işte arkadaşlar dağıtılmasına karar verilmiştir. Dağıtılan ikinci temettüymüş bu arkadaşlar. İkinci temettü istinaden yetmiş altı milyon dört yüz beş bin T L genel kanuni yedek akçe ayrılmasına, kalan tutarın olağanüstü yedek olarak ayrılmasına, Ortaklarımıza dağıtılacak olan birinci ve ikinci temettüler toplamının yedi yüz seksen milyon iki yüz otuz yedi bin beş yüz T L olarak bir T L nominal değerli payı isabet eden temettü tutarı iki nokta kırk bir, temettü oranı yüzde iki yüz kırk bir tespit edilmesine. Evet, sizin için önemli olan durum temettü bedellerinin on bir Nisan iki bin yirmi üç tarihinde başlanarak nakden dağıtılmasına ve bunu yönetim kurulu arkadaşlar oy birliğiyle genel kurulun onayına sunulmasına karar vermiş ve iş bu kar dağıtım önerisine ilişkin kararımızın ve Sermaye Piyasası Kurulu kararları çerçevesinde hazırlanan iki bin yirmi iki yılı kar dağıtım tablosunu kamuoyu açıklanmasına karar verildi denilmiş. Evet, iki nokta on altı, evet on altı dokuz, iki nokta on yedi gibi bir temettü ödeyecek. Aksa'ya baktığımız zaman arkadaşlar hisse değerine baktığımızda ne kadar olduğunu sizlere şimdi söyleyeceğim. E, bu fiyatlarda yetmiş altı sıfır beş bugün yüzde dokuz nokta doksan sekizde tavan olmuş hisse. altı nokta doksan yükselmiş. yetmiş altı sıfır beşmiş. E, elli iki haftanın en yüksek değeri doksan beş lira altmış kuruş. yetmiş altı liralık bir hisse ve iki lira on altı kuruşluk bir temettü ödemesi olacak. E, çok da yüksek bir temettü ödemesi değil açıkçası. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Bunu belirtelim tekrar. Yorumlarınız, beğenileriniz bu videoların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacaktır. Ve bu konuda bize destek olursanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol sağlıklı günler ve bol kazançlı günler.